Ya şimdi kara komedi gibi. Adam meclis başkanlığı kürsüsünde oturuyor biliyor musunuz? Ya bu konuştuğu yer HDP'nin şeyi değil. Mecliste oturduğu koltuklar değil. Meclis başkanı adam. Hani meclis başkan vekili diye geçiyor ama şu an itibariyle meclis başkanı en yetkili mecliste şu an itibariyle. Yurt dışı yasağım var diyor. Mahkeme koymuş diyor. Adam ama meclis başkanı. Dünyanın hiçbir medeni ülkesinde, demokrasinin geçerli olduğu bir ülkede böyle bir şey olmaz. Ya suçludur, milletvekili falan olamaz zaten. Ama hem milletvekili hem de mahkemede yurt dışına çıkamaz. Ama bak yurt dışına çıkamaz. Ama 85 milyonun kaderini etkileyecek yasa yapabilir. Böyle bir tuhaf bir şey dünyanın başka neresinde olabilir ya? Ya gülerler buna ya. Ya adam şu anda hepimizin kaderini belirleyecek oylamaya katılıyor. Kanun teklif veriyor, kabul ediliyor mesela. Ama diyorlar ki sen yurt dışına çıkamazsın. Niye? E kaçarsın. Lan herif meclis başkanı kürsüsünde oturuyor. Ve meclis başkanı diye orada mostralık bir adam oturuyor biliyorsunuz. Hakikisi Numan Kurtulmuş isimli bir zat. Tayyip Erdoğan atadı. Sen meclis başkanı. Evet, çok sağ olun efendim dedi. Böyle bir garabeti gideremiyor biliyor musunuz? Lan bana vereceksin o meclis başkanlığı, yeri göğü inletir lan, olur mu lan? Böyle bir şey olur mu ya? Benim kaderimi tayin ediyor adam orada. Vergi koyuyor bana. KDV koyuyor. Maaşımı düşürüyor. Zam yapıyor. Bir şey yapıyor. Yurt dışına çıkamaz. Niye? Kaçar. Mantığa bakın. Ha öbür şeylere gelince Süleyman Soylu'nun hasarları olağanüstü. Ne gün hesap sorulacak ben de çok merakla bekliyorum ama muhalefet muhalefet değil abi, ne yapayım yani? Hani muhalefet muhalefet değil derken CHP ve şey demiyorum ha. Var ya bu Kılıçdaroğlu, öyle demiyorum. O da dahil bütün muhalefet. Ağızlarını açmıyorlar ya. Süleyman Soylu da orada oturuyor. Karşılarına geçiyor. Bak şimdi ilk bütçede göreceksiniz gene. Gene böyle gelecek var. Falan yapacak. Bakalım ne yapacaklar ama. Sadece Süleyman Soylu'nun talimatıyla 5000 kişi var biliyor musunuz? Tam 5000 değildir yani. 5000 kişiye yurt dışı yasağı var. Mahkeme kararı var mı? Yok. Birçok kişi şeyde öğreniyor. Yurt dışına çıkacaksa eğer kapıda öğreniyor. Diyorlar ki yasak var hakkınızda. Tahdit. Yasak değil onun adı. Tahdit. Kim koydu? Süleyman Soylu. Kafa koparmak için olmasın bu işler.
Çünkü mahkeme kararı yok. Bak 15 milletvekili Süleyman Soylu'nun talimatıyla yurt dışına çıkamıyor. Nasıl ülke burası ya? Sonra AKP'de demokrasi şöleni ha? Lan kimi kandırıyorsunuz be? Böyle bir ülke olabilir mi? 15 milletvekili bir kişinin imzasıyla çıkamaz diyor adam. En yüce organ meclis. Ne yücesi? İşte söylüyorum ya, meclis çöp. Hiçbir anlamı yok. Milletvekili olmanın tek avantajı var arkadaş. Çok yüksek maaş, ailecek sağlık sigortası, VIP'den geçiş. Başkaca hiçbir özelliği yok. Yukarıdan talimat gelir, gerekiyorsa indir, kaldır, indir, kaldır. O kadar. Gerisi hikaye. Ama böyle bir kepazelik dünyanın neresinde olabilir ya? Yani bırak mahkeme kararını. Bakanın tayin ettiği bir memurun imzasıyla falanca milletvekili çıkamaz abi, o otursun oturduğu yerde. Ve meclis velev ki adamı Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ne üye seçti. Gidemiyor. Neden? Efendim Süleyman Bey istemiyor. Kim o Süleyman Bey? Eski İçişleri Bakanı var ya. O. Hadi ya. Evet efendim. O istemiyor. Beğenmemiş arkadaşımızı. Yurt dışı yasağı koymuş. Ya ülkenin düştüğü zavallı hali görüyor musunuz ya? Adam meclis koltuğunda, başkan koltuğunda ya. Ve çıkarsa kaçar diyorlar. Lan niye kaçsın? Ya akıl, mantık ne
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.